bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana tekstil sektörünün yaka dikim ve yaka pres ihtiyacını karşılayan Karaca Yaka'ya konuk olduk şimdi de. Tekstil sektörünün çalışma şartlarını bilen ve üretimdeki teknolojik gelişmeleri takip eden firma, profesyonel ekip arkadaşlarıyla hizmetlerine ara vermeden devam ediyor. Hiç vakit kaybetmeden firmanın yönetim kurulu başkanı Mahmut Karaca'ya mikrofonlarımızı uzatıyor ve ilk olarak kendisini tanıyoruz.
Ben e, doğum Adıyaman Sincik Yarpuz köyünden doğmuşum. Tabii sadece doğum diyeyim oradan. Büyüme olarak Malatya merkezde Battal Gazi. on üç on dört yaşımda İstanbul'da ikamet etmeye başladık o günden bu yana hep İstanbul'dayız. Tekstilden devam ediyoruz. Evliyim. beş çocuk sahibiyim. üç kız, iki erkek evladımız var.
Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Karaca'dan Karaca Yaka hakkında bilgiler aldık.
Biz seksen sekizde açılışmış olmuştur. Tabii şirket değişikliği olmuştur. Yani e, Modayı Karaca olarak. Ondan sonra tekrar Karaca Yaka olarak devam ettik. Onun yanında e, tabii e, normalde sadece yaka olarak değil de e, dikim de vardı, imalat da vardı. En son tekrar yakaya devam ettik yani o aşama ikisinin arasında. otuz otuz iki yıl aşkın devam ettik yani yakacı olarak. Hala de devam ediyoruz. Günlük olarak yani sekiz bin ile on bin arası üretim yapılıyor. otuz yıldır ya da yirmi beş yıldır ya da yirmi yıldır ya da on yıldır hala yanımızda çalışan elemanlar var. Tabii çok ayrılanlar da oldu. Mesela eskiden daha çok kişiyle çalışıyorduk. Şimdi eleman yetişmediğinden dolayı biraz daha düşürdük yani.
Mahmut Karaca, Türkiye'de yapılan tekstil ürünlerini değerlendirdi.
Tekstilde yani Türkiye daha önde, yani kumaşından olsun, modelinden olsun, sadece yani şey olarak düşünmemek lazım. Yani modelinden tut, kumaşından tut, ondan sonra her yönüyle biz Avrupa'yı geçmiş diyebilirim. Evet, evet, o yönde geçmiş diyebilirim yani.
Tekstil sektöründe yıllardır çalışmalarda bulunan Mahmut Karaca, gençlere tavsiyelerde bulunuyor.
Ben çok çalıştım. Yani bir başarıyı elde etmek için çok çalışmak gerekiyor yani. Ne iş yaparsan yap muhakkak çok çalışman gerekiyor yani. Geceni gündüzünü katman. Ha, belli bir zamana kadar geceli gündüzü çalış. Ondan sonra belli bir zamandan sonra da e, normale dönebiliyorsun. Ama ne olursa olsun yani fedakarlık muhakkak olacak yani. Ya bir işi e, yapayım derken bir işi belli bir seviyeye getireyim demen için muhakkak fedakarlık gerekiyor yani.
Karaca Yaka Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Karaca, ileriye yönelik hedeflerini ekonomi dünyası izleyicileriyle paylaştı.
Tekstilde değil ama e, başka şey derseniz ya muhakkak e, yani düşünüyoruz yani. Yani böyle e, restoran türü olabilir, gıda olabilir. Yani onu düşünmüyoruz değil.